Çalıştığım zat öyle cömert ki, ondan para istemekten utanıyorum. Ay sonunda ücretimin tamamını toptan verecek, derdi. Ay sonu geldiğinde yine evden ayrılmış, tekkeye gitmiş, ibadete koyulmuştu. Akşam eve döneceğinde bir düşünce kendisini aldı. Ay sonuydu, hanıma ne diyecekti? Mahzun mahzun eve doğru yürüyordu. Sonunda eve yaklaştı. Evden leziz yemek kokuları etrafa yayılıyordu. Şaşırmıştı, kapıyı hanımı güler yüzle açar, içeri girerler olanları kocasına şöyle anlatır. Kimin yanında çalışıyorsan bey, gerçekten cömert biriymiş. Öğle sıralarıydı, nur yüzlü iki zat kapıyı çaldı. Bunlar beyinin iş ücretleridir. Eğer bundan sonra da işine devam eder ve daha fazla çalışırsa ücreti daha da artacaktır dediler ve taze kesilmiş koyun.